Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umutcan, Kardeşler Kanalı'na hoş geldiniz. Bugün size bozulmuş olan ayak pompasını nasıl, yani e, ne demek istediğim, e, kablosu kopmuş olan ayak pompasını nasıl yaparız onu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi hemencik geçelim. Arkadaşlar buradan yan keskimizi alıyoruz. Ay pardon, karga burnunu, heyecanlıyım birazcık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya takıyoruz ve çıkartıyoruz desem çıkamadı ama çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu çıkartmaya çalıştık. Arkadaşlar borunun ucunu şöyle açıyoruz. Buraya giriyor mu diye kontrol ediyoruz. Ve girdi. Arkadaşlar e, şimdi bu boruyu bantlayacağız. Evet arkadaşlar, bantlayacaktık e, ama ben bantı yanlış söyledim. Evinizde kelepçe varsa böyle o kelepçeyle kelepçeleyebilirsiniz. Eğer yoksa nalburlardan yirmi beş kuruşa elli kuruşa alabilirsiniz. Şimdi hadi geçelim. Kelepçeyi borunun oradan alıyoruz. Şöyle. Şöyle. Kelepçeyi oturtuyoruz. İlk önce arkadaşlar şöyle yapalım. Azıcık daha kelepçemizi sanki mayının üstüne basmışım da aynı öyleymiş gibi. O kadar dikkatliyim ki. Hmm. Sanırım iyice sıktık herhalde arkadaşlar. Bir deneme daha yapayım ben.
Bakın arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar. Evet. Vallahi yaptık. Bu fazla kaldı. Bilmiyorum, önemli bir şey değildir herhalde. Önemliyse yenisini alacağız. Ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bu bir videonun daha da sonuna geldik. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.